Şimdi oldu. Hacı abi afiyet şeker olsun Hacı abi.
Amin. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Bugün geldiniz bizi pazar gün. Her pazar gelin siz Hacı abi böyle.
En güzel öyle olsun.
Evet ya. Böyle hani beraber güzel oluyor.
Ya şu sofranın güzelliğine bak ya Rabbim.
Havaya baksana Hacı abi. Hava ne kadar güzel.
Hava çok güzel.
Evet, çok güzel, Açık havada.
Evet.
Ablam sağ olsun her şeyi doldurmuş. Ellerine sağlık.
Senin de ellerine sağlık canım benim.
Allah uzun ömürler versin.
Haşeşli getirmişsin. Şöyle bak Hacı abi.
Sağ olun.
Ne haşeşli bu? Nerenin haşeşi Hacı abi?
Afyon sandıklı kesme.
Kesme. Ha.
Haşhaşlı kesme yaparlar.
Evet.
Bu da buranın usulü.
O da Buranın usulü yukadan ıspanaklı börek, Tepsi böreği.
Ispanaklı börek, tepsi böreği.
Böreği.
Ondan sonra Aa, onlar ne?
Bunlar ne hacı?
Hacı aldın mı kaldır yukarıya. Ha?
Kaldırıyor ha.
Arkadaşlar bunu ne diye sordu Hacı Efendi. Bunun içine ben krep yaptım. Krebin içine de çikolata sürdüm. Bir de fıstık ezmesi sürdüm. Böyle tatlı niyetine, tatlımız yoktu soframızda. Tatlı niyetine yiyelim diye.
Çok güzelmiş ha.
Güzel olmuş mu hacı?
Çok güzel olmuş.
Sen güzel dediysen güzeldir hacı. Sen beğendiysen.
Elin kolun sağlık.
Güzel Ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Çok güzel olmuş.
Şşt, ah, kız gelecek. Burada arkadaşlar böyle badılcan közledim. Denizli usulü. Patates salatası tabii. Biz bunu çok severiz. Denizli hep yapardık böyle kendimiz böyle bunu. Biber salçası, biber salçasıyla böyle haşlatır kavururuz. Çok güzel olur arkadaşlar bu şekil. Böyle işte yiyenlere afiyet şeker olsun.
Amin inşallah.
Böyle arkadaşlar. Hacı abi anlat bakalım. Ha sen tadına ilk bakan sensin değil mi? Güzel olmuş mu Hacı abi? Badıcan.
Çok güzel olmuş.
Ama bu badıcan neyle olacaktım biliyor musun? Burada var ya yumuşacık böyle yukayı açacaktık Hacı abi. Yukayı açtıktan sonra böyle içini dürüm. Aa Hacı abi şey var şurada ya. Dürüm yapmak için ama o. Şöyle ben soğan doğramıştım.
Soğan.
Burada şeyi getirdim ama ben nereye koydum acaba? Dur bir dakika hacı. Şöyle maşa getirdim geldim ama böyle halka halka soğan. Bunun üzerine limon sıkarsın. Ama biz buna somak koyalım Hacı abi.
Tabakları koyuyor yiyelim böyle.
Tamam da somak koyalım, çok şey, çok tatlı.
Öyle güzel hacım. Şimdi çok şey var. Allah razı olsun.
Ha.
Çok güzel olmuş.
İsteyen alsın hacı sonra.
Koy, koy.
Hacı isteyen alsın.
Böyle.
Böyle. Arkadaşlar bunu da soğan halkası yaptım böyle. Bunun içine şimdi somak koyacağım. Daha güzel olacak. Ekşili ekşili, tatlılı tatlılı arkadaşlar. Bugün böyle arkadaşlar. Zaman.
Kardeş, aç, açsın.
Hı. Oo, hacı ne zaman içti çayı?
Hacı abi demli değil değil mi?
Ne olsa da
Yo yo iyi iyi.
Ben tabağı tükettim maşallah deyin.
Maşallah hacı. Ne kadar hızlı gitmişsin sen.
Öyle.
Acıkmışım ben.
Oo, aferin seni. Afiyet şeker olsun hacı. Somak da getireceğim ona ben, somak da koyalım olur mu?
Hacı kardeş.
He.
Hacı kardeş, arazide çay içmek bir bambaşka.
He. Tabii canım, bak tavuklar var.
Böyle tavuklar, şuna bak Allah'ım.
Bura hanımın çiftliği burası.
Çift ha.
Aslında ben hanımın çiftliği koysam daha iyiydi de.
Hı.
Hanımın çiftliği var ya. Onun için hani başkasından almayan diye onun için kendi ismimi koydum.
Evet. Gerek yok hani. Hı. Evet.
İşte dün de buraları şimdi böyle parçaladım ya. Şuraları.
Melahat teyzenin çiftliği.
Ha, Melahat teyzenin çiftliği olabilirdim. Bak. <laughs> Bak burayı böyle yaptım. Dün deşiledim arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu tavuklar ne yapmış görüyorsunuz değil mi? Şimdi ben bak burayı böyle yapıyorum. Şunların arasını tersle dolduracağım. Buraya maydanoz ekeceğim arkadaşlar. Bu şekil. Burayı böyle hep dolduracağım arkadaşlar. Kız ne yapıyorsun sen? Güzel kız. Guk. Yumurta yapacak bize o. Sepetim yanımda tabii arkadaşlar. Sepetsiz olmuyor. Böyle. Anlatın bakalım. Nerede yediğiniz içtiğiniz sizin olsun.
Hı. Çek bunu bak ha.
Ay şunlar.
Allah razı olsun. Sizin sayenizde Hacı kardeş. Felekten bir gün çaldık bugün. Aynen eskiden olduğu gibi.
Hacı abi her zaman gelin. Başımızın üstünde yeriniz var.
İnşallah geliriz.
Çünkü biz burada var ya insan, ben çok dışa gitmediğim için.
Hı hı. Evet, evet.
Biz bunu yoldaş lazım biz. Yoldaş gelin böyle oturalım.
Evet, böyle hep ilkinden çay içeriz biz burada.
Hı hı.
Buyurun gelin.
Tamam.
Evet, öyle.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Maşallah neler hazırlamışsın şuna ya, ne güzel ya. Allah'ım Cenab-ı
Kız git.
Ellerine sağlık.
Evet, afiyet şekeri olsun Hacı abim benim.
Elinize sağlık. Vücudunuza sıhhat selamet versin Allah'ım.
Keşke anneni de getirseydin Hacı abi ya. Bu kadar şey yapıyorum, sen illa çıkıyorsun.
Efendim?
Annem yaşlı olduğu için artık evden gelmiyor,
Hı.
He, yürüyemiyor mu?
çıkamıyor. <laughs> Yürüyemiyor.
Acaba bir de araba yok ya.
Yürüyemiyor mu?
Yürüyemiyor, yürüyemiyor.
He.
Ha şeye, siz şeyle geliyorsunuz ya, evet. Hakikaten Hacı abi senin araba alacak mısın ya? Araba alacak mısın?
Yakında zor.
Yakında.
Zor.
Ay, İnşallah alırsın Hacı abi ya.
İnşallah. İnşallah.
Küçük bir araba al şöyle.
Hiç arabasız kalmadım. En güzel arabalara bindim.
Evet ya. Evet.
Fakat
Evet. Olsun varsın.
hep güzel Allah'ın dediği oluyor da.
Aynen aynen aynen. Allah'ın dediği olur Hacı abim. Ne yapacaksın? Bugün böyle arkadaşlar. Öyle işte. Bu şekil. Çaylarımızı içeceğiz. Bugün Allah'ın izniyle. Oturacağız, sohbet edeceğiz. Yatsı namazına kadar buradayız. Kardeşlerimle beraberiz.
Evet.
Yatsı namazını kıldık mı dağılıyoruz arkadaşlar. Bu şekil.
Evle evle, köylü köyüne.
Ha, daha gelen olur arkadaşlar şimdi benim buraya. Biraz sonra hava güzelleşti ya, bu tarafa çok güzel.
Hı.
Ne kadar serin değil mi hava burada? Ne kadar. Aa, cevizler olmuş. Hiç görmediydim. Cevizler ne kadar büyük olmuş.
Maşallah.
Aa, maşallah hiç görmediydim ama bir tanecik ceviz var, başka ceviz yok.
Olur mu canım? Tam beliz. Her ucunda var. Her dalın ucunda.
Evet.
Böyle kedimiz de yatıyor böyle her zaman bu videoda kendini gösteriyor bu kız böyle. Bunun yavruları var.
Bak şu bak bak şu.
Şunun bakışını bak.
Dur biraz bir şey veren bana.
Şunun bakışını ya Rabbi.
Ay, gel pisi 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 pisi. Bunun yavruları var arkadaşlar. Gel. Böyle elimle alacak, hemen elini uzatıyor kız. Bunun yavruları var böyle işte, bu bana geliyor her zaman böyle yemek istiyor. Yemek yiyecek. Ondan sonra yavrularını çıkarmadı herhalde, daha gelmedi.
Daha yavruları çıkarmadı meydana herhalde.
Yiyor bak.
Size hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Hayırlı günler olsun. Afiyet şeker olsun.
Afiyet şeker olsun size. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Amin. Helal olsun.
Bizi beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.